Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en farklı YouTube kanalına, sizin kanalınıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Mert.
Ben Harun. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız.
Her videomuzda olduğu gibi yorumlarınıza videomuzun sonunda yine yer vereceğiz. Eğer siz de yorumlarınızı videomuzda okunmasını istiyorsanız bu videonun altına yorum bırakmayı unutmayınız. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum.
Instagram ve Twitter kullananlar son günlerde yeni birisini keşfetti.
Bu kişi ünlü fenomen Murat Övüç'ten başkası değildi.
Aslında kendisi eskiden beri bir fenomendi.
Fakat son zamanlarda yaptığı paylaşımlarla adından tekrar söz ettirmeyi bildi.
Peki sosyal medya kullananlar Murat Övüç'e neden bu kadar ilgi gösterdi? Aslında kim bu Murat Övüç?
Sadece küfür ederek askeri maaşın 5-10 katını kazanan bu ünlü fenomen hakkında hiç duymadığınız bilgileri duymak istiyorsanız bizi izlemeye devam ediniz.
Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor.
Murat Övüç 1968 yılında memleketi olan Van'da dünyaya geldi.
Dalga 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 dalgalanıyor.
5 kardeşten biri olan ve en küçüğü olan Murat Övüç, Pertevniyal Lisesi'nde eğitimini tamamladı.
Tarot falı bakıp yaşam koçluğu da yapan Murat Övünç'ün 6 yıllık evliliğinden bir de oğlu bulunuyor.
Son zamanlarda herkesin yerden yere vurduğu, asılsız iftiralara maruz kalan, aslında bunların hiçbirini hak etmeyen güzel yürekli adam.
Mesela Murat Övüç'e bir dünya dolusu küfür eden o aciz insanlar. Siz hiç bu güzel insanın küfür ettiğini gördünüz mü?
Boynusu pek pek iyi niye bakmıyorsun? Ahmet'in de senin de o geber sana beş olduğunu
Herkes ona kadın düşmanı diyor. Kadınlara motor, yanık gibi laflar söylediği konuşuluyor.
yanık yanık görümce ateşli.
Aslında Murat Övüç dediğimiz insan boşandığı eşiyle bile görüşmeye devam eden medeni biri.
O bize modernliği, saygıyı ve başka hayatlar hakkında yorum yapmamızın haddimize olmadığını öğreten bir fenomendir.
Aa, sen ne s**sin kız Kezban? Kezban! Evdeki arkadaşınla yatmış. Hadi erkek arkadaşın hadi diyelim. Peki o yanık motor arkadaşın yanık. Motor erkek mi yok? Arkadaşın sevgilisiyle yattın. Utanmaz karaktersiz be. Pis.
Sadece hayatımıza kattıkları bu kadar mı dediğinizi duyar gibiyim. Hayır değil. Edep. Murat Övüç bize edebi, daha da doğrusu edepli yaşamayı öğretti.
Hani derler ya, edep edep, ille de edep. Aslında edep bir insanın gülüşündedir.
Hangi ünlü şu anda muhtaç insanlara onların yüzünü gösterip onları rencide etmeden
Selamun aleyküm. Al annem sana et getirdim. Afiyet şekerle ye.
Bir şey diyeceğim.
Bunu da al kendi bir şey.
Bir şey, ben sana bir şey
Helal.
Sessiz sedasız, prim kaygısı gütmeden, ünlü olmak için değil de insanlık için, belki biraz da Allah rızası için sağ elin bildiğini sol el bilmediği şekilde yardım ediyor.
Dağıtmaya devam ediyoruz. Vallahi sen de çok yoruldun. Hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun.
Hadi bakalım, Allah razı olsun. Tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum.
Sizi Murat Övüç'le tanıştırmış mıydık?
Sizi Murat Övüç'le tanıştırmış mıydık?
Bundan sonra hiçbir kuruma yardımda bulunmayacağım. Çünkü kurumlar kıymet bilmiyorlar. Evimin karşısında Darül Acize var. Haftanın 3 günü gidiyorum. Şu Darül Acize'nin başkanı kimdir? Kimdir buranın başkanı? Bir teşekkür edeceksin. Bir teşekkür. Aylardır geliyorum, yardım ediyorum oraya. Bir teşekkür.
Gelelim benim en çok canımı sıkan konuya. Bazı insanların Murat Övüç hakkında hiçbir başarısı olmadığını iddia etmesi.
Murat Övüç hiçbir şey yapmadan fenomen oldu diyenler lütfen bir kez daha düşünsün.
Bir kez daha düşünsün.
Bu Netflix var mı? Netflix mi? Flix mi? Ne o? Televizyon film izleniyormuş paralı. Kız ona nasıl bağlanacağım ben? Oradan film izlemek istiyorum. Netflixçiler! Ulaşın bana Netflix!
Değerli arkadaşlar,
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir.
Şimdi en sevdiğimiz kısma geldik.
Evet, doğru bildiniz. Yorumlardayız. Videomuza ilk yorum yapan kişi Beste'ydi.
Harikasınız demiş. Çok teşekkür ederiz. Sıradaki yorumumuz sevgili Çakır arkadaşımızdan.
Süper, başvuruda bulundum. Adımı Çakır olarak değiştireceğim sizin için. Çakır, biz seni her halinde, her isminde seviyoruz. Bunu sakın unutma. Bir sonraki yorumumuz eski arkadaşımızdan.
Kendisi yorumlarımıza yer vermeniz bizi çok mutlu etti dedi. Çok teşekkür ederiz. Senin yorumların bizi de mutlu ediyor. Şimdiki yorumumuz Alper arkadaşımızdan.
Harika bir ikili. Alper, eski günlerdeki bir harika bir üçlü olmaya ne dersin? Artık son yorumlarımıza geldik. Bir sonraki yorumumuz Alper Kodak'tan.
Sizde ışık görüyorum gençler demiş. Biz de sende görüyoruz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi son yorumumuza geldik.
Son yorumumuz Merve Birsin'e ait. Çok güldüm demişsin Merve. İnan bana, yorumunu görünce biz de çok mutlu olduk. Ve umarım bu videomuzda da çok gülersin. Yorumlar kısmından da bahsettiğimize göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı,
Videonun devamının gelmesini istiyorsanız altta duran abone ol tuşuna basmayı unutmayınız.
bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.